Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da ikinci videom. Yani shorts videosu bir sürü var ama YouTube'da yani video olarak, normal video olarak ikinci videom olacak. Bugün sizlerle birlikte beş altı dakikalık bir akşam rutinimi göstereceğim. Hadi gelin hemen başlayalım uzatmadan. Bu arada videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hemen videoya geçelim. İlk başta şöyle bir kremim var gördüğünüz gibi. Bir dakika. Saçımı bağlamayı sevmiyorum ben arkadaşlar. O yüzden bağlamayacağım. Ve bunu şunu da kullanabilirsem. Kullan. Meşaz geliyor. Bir saniye. Herkes böyle ünlü oldu. Ben de yapacağım. Tamam, bunu yerine koyabiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle A yüz birden, aman pardon BİM'den. Ee, ay, konuşamadım. BİM'den arkadaşlar böyle bir tane burun bandı aldım sevgililer günü için. Gördüğünüz gibi kırmızı, beyaz da var ama beyazı şu an nerede bilmiyorum. Bunu aldım. Hemen göstereyim içini açıp. Yani ben kullandım. Dedim ben neden arkadaşlarıma, ha içinde beyaz da karışmış. Beyazın da kabı böyle, bakın kabıyla aynı. Hemen göstereyim. Ay, kabıyla aynı gördüğünüz gibi. O yüzden bu beyazın kabı da böyle arkadaşlar. Almak isteyen alabilir. Ucuz, öyle on yedi lira falan. Alabilirsiniz. En fazla otuz lira, yirmi lira, yirmi beş lira falan alabilirsiniz. Şimdi bunu yapacağım. Sonra bunu yaptıktan sonra e, yapacağım bir şeyler daha. <laughs> Şimdi ilk bunu açacağım. Bir videoyu durdurayım, açayım, geleceğim. Hemen açma yerini buldum. Unutuyorum arkadaşlar yani. Şimdi bunu açtık. Gördünüz mü? Çok tatlı değil mi? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Acayip tatlı bir şey. Kalpli falan, üstünde şeyler var. Şimdi bunu ben görmüyorum şu an. O yüzden hemen bir bakayım aynadan, geliyorum. Gördünüz mü? <gasps> Çıkıyor bu. Allah'ım, bu neden böyle oldu? Arkadaşlar bu on beş yirmi dakika böyle bekleyecek. Hatta göstereyim, şurada şeyleri var. Görün. Bir dakika videoya bakayım. Geliyorum. on beş yirmi dakika böyle bekleyeyim, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var bunda. Bakın diyor ki haftada bir iki kez kullanınız diyor. Ama ara ara verin kullanın. Çünkü tahriş edebiliyormuş yüzünüzü. İkincisi, eğer bandı cildinizden çıkaramıyorsanız, zorlanıyorsa su yapın böyle. O çıkıyor hemen. Burada da bunlar yazıyor. Ben bunları mesela çıkartamadım bir gün, bir kere daha denemiştim. O zaman çıkartamadım ve yani öylece kaldı ve bunun üstünü okuyayım. Hemen böyle su yaptım ve çıktı, gerçekten oluyor. Şu an beş dakika on dakika falan oldu. Birazdan beş dakika daha geçsin, çıkartacağım.
Bence yani çok bile durdu. Çünkü artık bu çıkmaya falan başlıyor zaten bir süre sonra. Bunu marketleri artık çıkarayım bence ya. Çıkarsam mı? Göstereyim şöyle, çok tatlı ya. Görmüyorum, sadece kamerayı arkası güzel çekiyor diye arkasını kullanıyorum. O yüzden böyle aynaya bakıyorum. Haberiniz olsun. Çıkayım. Birazcık daha dursun ya. Çok olmamış yani, çok takta geçmedi diye düşünüyorum. Çünkü hemen yapışıyormuş bu herhalde direkt. Yani çok yapışmamış. Arkadaşlar süre tutun. yirmi dakika. yirmi dakika bekletin böyle süre tutun. yirmi dakika böyle bekleyin. Zaten sonra olur. Ha, siz yirmi dakika falan bekleyin. Ben böyle bekleyeceğim birazcık daha. Neyse yirmi dakika gitsin, geliyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar yirmi dakika beklemeyeyim dedim. Şöyle bir çantam var. Bunu ben <laughs> kendim taktım arada. Bu burada yok. Bunu da İrem ablam almıştı bugün. Yani çok oldu, pardon, bugün demişim. Ee, arkadaşlar bu arada e, bu dururken ben de dedim ki size hem aletlerimi göstereyim hem makyaj yapayım. Şöyle bir tane ben şeyim var, tokam var. Zaten bunu herkes biliyordur. Pandora'nın. Böyle bir cüzdanım var. Halledilir bir şekilde yazıyor. Böyle bir pufum var. Böyle bir glossum var. Böyle bir tane daha glossum var. Güllü alt bakın. Sonra böyle bir tane e, e, eyeliner'ım var. Sonra böyle bir tane rujum var kırmızı. Sonra tabii ki de göz kıvırıcım, kirpik kıvırıcım var. Ve bir tane lip balmım var. Bu kadar benim şeylerim. Bu arada bu var ama niye fondöteni yok diyenler olursa. Arkadaşlar ben bir türlü fondöten alamadım. Ablamın fondöteni kullandım. O yüzden yani fondöten kullanamadım <laughs> daha. Şimdi sadece şunu kullanacağım şu anlık. Oldu bakın. Kafama falan değiyor. Gördüğünüz gibi tamam, bu tamam. Şimdi bir de glossumu süreceğim. En sevdiğim glossum şu. Bu bitti. Ama bunu da süreceğim. Uçuk çıktı bu arada ağzımda. O yüzden çok kötü bakın. Uçuk çıktı. Şimdi şu şunu süreceğim. Arkadaşlar lip balm, lip gloss değil, lip balm, lip balm dudağınızı çok güzel yapıyor bence. O yüzden ben çok seviyorum. Hep alıyorum. Bunu kuzenim Hollanda'dan yolladı bu arada.
Neyse artık bunun vakti gelmiştir. Hadi çıkartalım. Aa, almış. Şöyle göstereyim, çok tatlı ya. Böyle oldu. Bunu atıyoruz artık. Böyle oldu. Bakayım bir aynadan. Gerçekten aldı arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi gerçekten oluyor. Tamam. Şimdi saçımı da şöyle bir tutturacağım. Bunu tutturalım şöyle. Ay bir dakika. Pardon. Böyle tutturuyorum ben. Gördüğünüz gibi şöyle de önden sallıyorum. Böyle oldu. Şimdi birazcık daha süreceğim çünkü çok sürmedim. Şöyle bakayım da süreyim arkadaşlar. Çünkü oradan göremediğim için böyle sürmek zorundayım. İyice bitmiş bakın. <laughs> Bu çok yapışkan bir e, şeyi var. Madde. O yüzden çok olmuyor. Şöyle. Evet oldu. Tamam, bir daha yapacağım. Bir de şöyle şeyim var. Bu daha iyi. Çünkü bu kirpiği ayırıyor. Şöyle göstereyim. Ucunda şeyleri var. Kirpiği ayırıyor. Ve daha sağlam. Yapıyor. Diğerini ben kullanıyorum o yüzden onu göstereyim. Bunu da göstereyim. Evet tamam. Şöyle oldu. Bir tane de unuttum onu. Şöyle bir tane simim var. Gördünüz mü? Bunu sürmeyeceğim çünkü bakım olduğu için. Bunu süremiyorum şu anlık. Böyle bir tane simim var. Sonra neyim var? Şöyle bir tane şeylerim var gördüğünüz gibi. Açayım göstereyim. Ay. Düştü. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Kapatayım. Şöyle de görünüyor. Sonra burada bir tane daha şeylerim var. Şöyle değişik açılıyor şöyle. Gördünüz mü? Kocaman. Böyle de geri kapatıyorsunuz. Çok değişik ya. Sonra buradan şöyle kremim var. Böyle oldu arkadaşlar bugünkü rutinimiz. Ben sadece bu kadar rutin yapıyorum. Şunu üç dört günde yapıyorum. Çünkü öyle yazıyor. Buranızı tahriş edebilir. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz böyle. Eğer yani başka tarz ya da böyle tarzların gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, like atmayı, zil tuşuna basmayı, yorum yapmayı asla unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın.